Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin orta halli ekiplerinden Aston Villa ile ligin şampiyonluk mücadelesi veren ekibi Arsenal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Aston Villa, deplasman ekibi Arsenal'i ağırlıyor. Ev sahibi Aston Villa bu sezon orta halli bir oyun oynuyor ve üst sıraları zorlamak istiyor fakat kadro kalitesi yetersiz. Deplasman ekibi Arsenal ise evinde City'ye mağlup olarak önemli bir avantajı elinin tersiyle itti ve işini zorlaştırdı. Bu mücadele Arsenal için oldukça önemli olacak çünkü City mağlubiyetinin üstüne moral olarak toparlanmak isteyecektir. Zor da olsa galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Tahmin MS2 oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.